Bir yandan da çekilişi yapacağım. Kalabalık geldiyse eğer birkaç tane daha cevher atabilirim. Güvenli alana atamıyoruz maalesef. Yok oluyor cevher. Ben şöyle bir tane daha işe yarayan bulmaya çalışacağım. Yakut. Tamam. Yakut, Grena, Cennet. Hangisini istiyorsanız kazın. Hangisini istiyorsanız. O arada çekilişimizi yapalım. Artık kesimini sonra yapacağız. Yayın dışında yapacağız. Yapacak bir şey yok ona. Ne yapayım? Yani ghostluyorlar işte. Ben ne yapayım? Ünlem cadı yazarak çekilişe katılabilirsiniz canlar. Ünlem cadı yazarak cadı çekilişine katılabilirsiniz. Kaç tane çekeceğiz? 10 tane cadımız var. Bu 10 tane cadıyı dağıtacağız. Yalnız tekrar söylüyorum, cadıları yayında kesemiyorum. Çünkü ghost yiyoruz. Yayında kesemiyorum. Yapacak bir şey yok. Discord'dan beni ekleyin. Bana kazanan arkadaşlar çarniklerini yazsınlar. Ben onlara tek tek PM atacağım. Tam olarak yazın yalnız. Büyük küçük her şeyini yazın. 10 tane çekiyoruz hemen. Şöyle birinciyi hemen ben bir çekeyim. Birinciyi çektim abicim. Hakan 6142. Bana Çarnik'ini yazar mısın chat'e? Hatta Discord'dan yaz bana Çarnik'inle beraber. Hakan 6142. Buraya cadı diye yazalım. Tamam kardeşim. Discord'dan bana yaz. En azından orada geçmişte kalır o. Ben yayını kapattıktan sonra bunları tenha bir yerde keseceğim. Çıkan itemleri tek tek vereceğim size. Her kestiğimde vereceğim. Vallahi şansın yerindeymiş. Tamamdır siliyor. Katılın. Katılın katılın. Görev kitaplarından çıkıyor maden kağıtları arkadaşlar. Görev kitaplarından çıkıyor. Bu şekilde ben biriktiriyorum bunları. Sizlere çalışıyorum. Bir nevi maden etkinliği. Şimdi ikinci ismi çekiyorum. Cadı çekilişini bir tamamlayalım. Akın 6159. Kardeşim. Akın. Discord'dan bana yaz. Çarnikin'le beraber. Twitch adın Çarnikin yaz. Tekrar çekiyorum. Hamza. Hamza Aslan. Hamza burada mı? Bak kırmızı bayraktan adam ama Hamza'ya da çıktı.
Hamza nerede? Neyse tamam. Tekrar. Efendiniz 64. Discord'dan yaz kardeşim bana. Twitch adınız ve oyundaki karakter adınızla Twitch'ten DC'den bana yazın. Devam ediyorum. Tekrar çekiyorum. Lost Yakut. Lost Yakut. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha 4 tane var. Lost Yakut sen de aynı şekilde. Bana DC'den yaz kardeşim. Tekrar. Ahtim Dandanakan. Burada mısın? Niye ismi çıkanlar yok ya? Çekilişe katılıp gitmek nedir anlamadım ki. Tamam bir daha çekiyorum. Aydın 10.35. <coughs> Aydın'ın bu ikinci kazandığı çekiliş ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 2. Son 2. Tekrar. Akrep Kral 01. Ve son 1 çekiyorum. Çektim. Atsız Bey 35. Bu arkadaşlar bana DC'den yazsınlar. Cadılar tamam. 2, 4, 6, 8, 10. Aynen. Cadılar tamam. Şimdi generale geçiyoruz. Generalim kaç tane vardı benim? 5, 6, 11 tane. 5 tane de şeyde fearokçu'da var. Fearokçu açık mı lan? Aynen 5 tane de fearokçu'da var. 11 tane de general çekilişi yapacağız. Dur en önce bir onu değiştireyim. Şarkı isteklerini hep es geçtik. Vallahi kusura bakmayın. Bu yayın çok değişik bir şey oldu. Şimdi ne oluyor lan? Bunu sonlandıramıyorum ben. Tamam. General. Şimdi ünlem general yazarak general için çekilişe katılabilirsiniz canlar. 11 tane generalim var. 11 tane general. Ünlem general. Hadi bakayım.
7 katılımcı. Generali kimse istemiyor değil mi? Cadı olunca tamam da general olunca 9 kişi. Ben burada bir tane hemen direkt atıyorum. Lazy Panther. Lazy. DC'den Twitch adın. Oyundaki çarın adı. Aleykümselam Ali abi, hoş geldin. Tekrar çekiyorum. Enes alt GLR. Enes kazandın kardeşim. Tekrar çekiyorum. Mikiesta. DC'den ismini söylediğim kişiler bana muhakkak yazsınlar. Twitch adı ve <clears throat> oyundaki çarının nicki. Tekrar çekiyorum. Paramedik. Tekrar Onela. Jacket. Jackgate. Tamamdır. DC'den yaz kardeşim bana. Sana zahmet. Tekrar çekiyorum. Binbaşı. Tekrar Medet. Kaç etti? 2, 4, 6, 7. Tekrar ben senleyim. Ünlem General yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Ne oldu ya? Katılımcı kalmadı. Bütün katılımcılara verdik mi? Nasıl la? Herkes kazandı diyor. Nasıl burada kazanmayanlar var? Kimler var? Dur. Tekrar başa sarayım. Tamam. Şimdi tekrar yazın. Yapacak bir şey yok. Tekrar yazın. Aynı isme denk gelirse. Tekrar yazar mısınız? Ünlem General. Katılmak isteyenler. Ünlem General. Başa sardım. Yapacak bir şey yok. Çıkanlar yazmasın. Çıkmayanlar yazsın bu sefer. Onlara da ayıp olmasın. Kaç tane kaldı zaten? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Son 3 tane var. Son 3 tane için çekiyorum. Bayramus. Hani garibin yüzü gülmüyordu? He? Hani gülmüyordu? Lan ne oluyor la? Tekrar yazın arkadaşlar. Belli bir sayının altına düşünce çekiliş yapmıyor.
Tekrar yazın. Son 2 tane. Ya tamam şey yapalım. Feo'ya verelim bir tanesini. Uğraşmaya gerek yok. Son bir tane. Orada hiç ödül almamış kim var? Çekiyor mu bu? Çekmiyor. Yeterli katılımcı yok diyor. Tamam. Orada kullanıcı yoksunu var. Tamam. Kullanıcı yoksunu. Bana DC'den yazın kardeşim. Ben bunu buraya kaydettim. Ben bunları yayın dışında keseceğim. Sizlere ulaştıracağım. Yayını kapatacağım şimdi. Ha, bu arada cevherler bitmiş. Hemen cevhere devam. Devam. Daha cevherimiz bitmedi. Beyaz altın. Altın. Bir karakter alayım ben. Kast. Attı mı o? Cennetin gözyaşı geldi. Beyler. Oo, metin etkinliği de var. Şeytandan da metin etkinliği gelmiş. Herkes ne istiyorsa ona katılsın. Metinler olur. Yalnız metinlerdekiler ölmesin ha. Turmalin. Kim kazacak onu? Altın. Cennetin gözyaşı. İki tane cennetin gözyaşı oldu. Ha canlar. Hepsini peş peşe atmak istemiyorum. Zaten fazla katılımcı yok. Madenlerin başında çok kalabalık olmuş olsa hepsini birden atacağım. Ama zaten çok kalabalık değil. O yüzden yavaş yavaş atıyorum. Gerçi bunlar 30 dakika sürüyor. Birazını da yarına mı saklasak? Kazamayacaksınız çünkü ziyan olmasın. Şeytan da sağ olsun metinleri gönderdi. Orası 56 oldu. Ama çok metin varmış be. Şeytan ne yaptın? Teşekkür ederim kardeşim benim. Cansın. Şeytan'ın YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Yarına sakla abi, tamam. Birazını da yarın atarız. Geç oldu, gerçekten geç oldu. Peki gerginiz. Ghost yedik. Ne demek bu? Cansın kardeşim ya. Siz cansınız. Siz kralsınız. Burada yayıncı hiçbir zaman kral olamaz. Yayıncı bir krallık tahtına oturabilmez için çok şey yemesi lazım. Olmuyor. İzleyicidir kral olan. İzleyici olmadan yayıncı bir boka yaramaz arkadaşlar. O yüzden hiçbir yayıncı kendini bir bok zannetmesin. İzleyicisine sahip çıksın herkes.
Benim PC çöp oldu. Kestiler kestiler. PC'ler gitti. Metinler gitti. Rahatlar şimdi. Ya kesmeyin ama bak adam kırmızı bayrakta olsa kassın burada. Kesmeyin. Kesmeyin arkadaşlar. Şeytan da sağ olsun destekliyor. Cevherlerinizi kazın. Kalabalık olduysanız bir tane daha atayım. Kalabalık olmuş tamam. Bir tane daha atayım. Herkese yetsin. Zümrüt geldi bak yapışın. Zümrüt. 15'e. Duyurulur. Cenneti bırakacak şimdi hepsi bak izleyin. <laughs> Herkes zümrüte hadi bak. Ama bir tane zümrüt yetmez ki be. Herkes zümrüte haydi. İzleyiciye değer vermezsen değer görmezsin ki. Verdiğin değer kadar değer görürsün kardeşim. Yani neticede ben bugün burada 93 kişiyle bir yayın yapabiliyorsam gecenin saat 2'sinde bu izleyici sayesinde. Onlar için bir şey yapmaktan daha doğal normal bir şey yok. Yani teşekkürlük bir şey bile değil benim için. Olması gerekiyor. Olması gerekiyor. O anlaşıldı. Yer yetmeyecek. Tamam bir tane daha zümrüt çıkaracağım. Dalmayın birbirinize. Tamam bir kavga etmeyin la. Bir zümrüt daha çıkarana kadar devam. Durmayacağım. Abanos. Beyaz altın. Abuk subuk yerlere atma la. Gümüş. Lan adamlara bir zümrüt at. Pislik yapma. Grena. Bakır. Bakır. Ayıp ediyorsun şu an. Yeşil. Kristal. Bakır. Lan ne diyorsun? Atmadı la bir tane daha. Vallahi benim suçum yok. Var mı başka acaba nesne depolu? Var mı başka? Ha, bir zümrüt daha olsaydı orada adamlar iç içe girdi ya. Birbirinize dalmayın ama ya, dalmayın. Gözünüzü seveyim, birbirinize dalmayın. Çıkmadı ne yapayım? Çok bakır attı ya. Saçma sapan şeyler attı. Neyse bunu da bu videoyu da böyle sonlandıralım. Twitch'te bu tür etkinlikleri sık sık yapacağım arkadaşlar. Mümkün olan en üst düzeyde bu tür etkinlikleri, maden etkinliği olsun, cadı olsun, general olsun, elimden geldiğince yani oyun içerisinde elde edebildiğim şeyleri mümkün mertebe bu şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Şimdilik bu kaydı sonlandıralım. YouTube'daki arkadaşlar ben topluluk kısmında takip edin. Topluluk kısmında muhakkak bu tür etkinlik yapacağım zaman paylaşıyorum. Sizler de bu şekilde hiç yani Twitch'e gelmek istemiyor bazılarınız, bir şey demiyorum, hakkınızdır. Oradan takip etmek istiyorsunuz. Topluluk kısmından en azından bu tür içerikleri takip edin. Bunlardan yoksun kalmayın. Bugün paylaştım aslında. Bilmiyorum YouTube'dan gelen var mı şu anda. Elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. Şimdilik kaydı durduralım.